Selver Gözü Açık 8.40'da Londra, 8.50'de Amsterdam uçuşları gerçekleştirildi. Şu anda bizler sizin de belirttiğiniz gibi Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Kameraman arkadaşım Yunus Şaban Yaman ekranlarınıza getirecek. Burada tedbirler had safhada görmüş olduğunuz gibi. Yolcuları biten seferler de var. 9.10 geçe Düsseldorf, 9.25 geçe Berlin. Bu uçuşlarında yolcuları bitti ve kalkacak olan uçuşlar var. 9.30'da Stuttgart, şu anda bulunduğumuz nokta Stuttgart yolcularının olduğu nokta. 10'u 10 geçe Frankfurt ve 10'u 15 geçe de Münih uçuşları gerçekleştirilecek. Hemen bir yolcuya mikrofonu uzatalım. Kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Yolculuk nereye?
Stuttgart.
Peki orada oturma izniniz veya çalışma izniniz var mı?
Var. Orada süresiz oturumum var. Ve ben burada 6 ayı geçirdiğim için 3 ayımı geçti. Kaldım burada. Şimdi ilk uçuşta gideceğiz inşallah.
Peki baktığımız zaman tedbirler nasıldı, koronavirüs tedbirleri?
Çok güzel. Harika. Ama bazıları da işte uymuyor. Çoğunlukla uymuyor. Havalimanı olarak mı söylüyorsunuz? Genel İstanbul mu?
Havalimanı anlamında tedbirler nasıl?
Çok, çok güzel.
Evet. Peki kimle gidiyorsunuz?
Oğlumla gidiyorum. Oğlumla gidiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Görmüş olduğunuz gibi kameraman arkadaşım da ekranlarınıza getirecek. Türk Hava Yolları ve Anadolu Jet yurt dışı uçuşlarına başladı 8.40 itibariyle Sabiha Gökçen Havalimanı'nda. İlk seferler Sabiha Gökçen'den Londra'ya, İstanbul Havalimanı'ndan da Amsterdam'a yapıldı. Yurt dışı uçuşlar başlarken tabii bu ülkelere ancak ve ancak o ülkelerin vatandaşı ya da oturma veya çalışma izni olan Türk vatandaşları uçabilecek. Schengen'le yolculuklar da başlamadı diyebiliriz. Ekranlarınıza da geliyor. Burada görevliler tek tek vatandaşları uçağa geçmeden önce uyarıyor ve görmüş olduğunuz gibi kameraman arkadaşım da ekranlarınıza getirecek. Kırmızı noktalar var. O noktalarda yolcular durmak şartıyla sıraya geçiyorlar diyebiliriz. Tabii şunu da belirtmekte fayda var. Şu anda bulunduğumuz nokta Stuttgart uçağının kalkacağı nokta. Birçok yolcuyla burada röportaj yaptık. Ekranlarınıza getirdik. Kask termal kameralı güvenlik de hemen ekranlarınıza geldi. O da yolcuların ateşlerini ölçüyor online bir şekilde diyelim ve sözü size bırakalım Selver Gözüaçık.
Kask detayı ilginç.